8. bölüm, 8. bölüm. Gizem devam ediyor. Gizem devam ediyor. Durmak yok. Yola devam. Yola devam. Amerika'nın atası Turanlar. Amerika'nın atası Turanlar. TURANLI AMERİKALILAR. TURANLI AMERİKALILAR. Buralara yerleşen Avrupalılar ilk önce yapmaları gereken şey burada yaşayan yerli halkın dilini öğrenmeleri gerekiyordu. Yerli halkın konuştuğu bu dilin içerisindeki kelimeleri, fikirleri ana hatlarıyla sanayi ve ticaret dilinin içine yerleşmesiydi. İçine yerleşmesiydi. Burada çarpıcı bir örnek verelim. Burada çarpıcı bir örnek verelim. Meksika'ya sonradan gelen İspanyolların bu Meksikalılar sayıları çok olan İspanyolları işlerine kabul etmişlerdi. İspanyolları işlerine kabul etmişlerdi. İşlerine kabul etmişlerdi. Kızılderililer yani yerli halk bazı İspanyolca kelimeleri de dillerinin içine yerleştirmişlerdi. Yerleştirmişlerdi. Ve bu da kabul görmüştü. Ve bu da kabul görmüştü. Örnek Dios, Misa, Mesa, Kahuya gibi kelimelerdi. Aynı şekilde eskiden de çok asırlar önce buranın selefleri dillerine Eski Mısır'ın kelimelerinde almışlardı. Eski Mısır'ın kelimelerinde almışlardı. Her kelime bir şeyi işaret ediyordu. Her kelime bir şeyi işaret ediyordu. Ve aynı zamanda da yeni fikirler doğuruyordu. Ve anlamlar meydana çıkıyordu. Ve anlamlar meydana çıkıyordu.
Kızılderililer yani yerli halk bazı İspanyolca kelimeleri de dillerinin içine yerleştirmişlerdi. Ve bu da kabul görmüştü. Örnek Dios, Misa, Mesa, Cahuya gibi kelimelerdi. Aynı şekilde eskiden de çok asırlar önce buranın selefleri dillerini eski Mısır'ın kelimelerini de almışlardı. Her kelime bir şeyi işaret ediyordu ve aynı zamanda yeni fikirler doğuruyordu ve anlamlar meydana çıkıyordu. Örnek, para, örnek, para, kağıt, kurşun, soğan, çeşme kelimeleri Meksikalı kızıl derililerde yerli halkta şöyle söyleniyordu. Şöyle söyleniyordu. Amat, amat, temet, ona katlı, ona katlı. Amey katlı, amey katlı. Tomin gibiydiler. Tomin gibiydiler. Amat, temet, temet, ona katlı, amey katlı, tomin gibiydiler. Bu söylenen, konuşulan dildeki bu kelimeler bize yeni bir yol göstermişti. Araştırmalarımızın derinliği için daha güneydeki bölge olan Santa Marta'da çok madenler vardı. Çok madenler vardı burada. Ve çok sayıda insanlar çalışıyordu. Ve çok sayıda insanlar çalışıyordu. Burada altın, bakır, zümrüt madenleri vardı. Burada altın, bakır, zümrüt madenleri vardı. Buradaki sanayinin köklerine baktığımız zaman buradaki dil biliminin içinde olan kelimelerin kıyaslaması yapıldığıdır. Kıyaslaması yapıldığıdır. Şu çok açıktır ki buraya gelen göçmenler sayıca azdılar. Ve buradaki yerlilerin tip ve fiziki yapılarını değiştiremediler. Değiştiremediler. Yerlilerin ta Kanada'dan, Amerika'dan Ta ateş topraklarına kadar olan yerlerde yaşayan bu Kızılderililer, yerli halklar etnik olarak, çok iyi dinleyin, çok iyi dinleyin. Etnik olarak Tatar Moğoldurlar. Etnik olarak Tatar Moğoldurlar. Irk olarak bu tasdiklenmiştir. Bu tasdiklenmiştir. Doğu Asya'dan gelenlerdir. Doğu Asya'dan gelenlerdir. Amerika'yı ön çağlarda kuranlardır. Amerika'yı ön çağlarda kuranlardır. Bu insanlar iki kıtada yaşıyorlardı. Bu insanlar iki kıtada yaşıyorlardı. Bering Boğazı'ndan her zaman gidip gelip gidiyorlardı. Her zaman gelip gidiyorlardı. Etnik ve fiziki karakterleri, görüş açıları, gözlerindeki hatlar, saçların renkleri daha da açık tende olması, ten renklerinin kahverengi, sarı, kızıl ve bakır olmasıydı. Bakır olmasıydı. Kimmiş Kızılderililer? Kızılderililer kimmiş? Etnik olarak Kızılderililer etnik olarak Tatar Moğoldurlar. Irk olarak bu tasdiklenmiştir. Yazalım mı ki? Bu tasdiklenmiştir. Doğu Asya'dan gelenlerdir. Amerika'yı ön çağlarda kuranlardır. Bu insanlar iki kıtada yaşıyorlardı. Bering Boğazı'ndan her zaman gelip gidiyorlardı. Her zaman gelip gidiyorlardı. Etnik ve fiziki karakterleri, görüş açıları, gözlerindeki hatlar, saçlarının renkleri daha açık tende olması, ten renklerinin kahverengi, sarı, kızıl ve bakır olmasıydı. Ten renklerinin kahverengi, sarı, kızıl ve bakır olmasıydı. Nasıl ama?
Aşılamak veya organ nakli biz bu kelimeyi kullandık. Biz bu kelimeyi kullandık deyim olarak. Deyim olarak. Buraları en son yeni koloni yapanlar, yani Avrupalılar buradaki bu ırkın etnik yapısını karakteristik olarak asla değiştiremezler. Asla değiştiremezler. Asla değiştiremezler. Fazla nüfusa sahip Meksika, Orta Amerika ve daha birçok yerde birçok yerde de yerlilerin hakimiyetindedir. Hakimiyetindedir. Bering Boğazı yani Sibirya'daki Bering Boğazı senenin belli zamanlarında donuyordu. Buradan insanların yürüyerek karşıya geçmeleri hiç de zor olmuyordu. Hiç de zor olmuyorlardı. Olmuyordu. Göçtükleri zaman hiçbir engelle de karşılaşmıyorlardı. Hiçbir engelle de karşılaşmıyorlardı. Aşılamak veya organ nakli, biz bu kelimeyi kullandık. Deyim olarak buraları en son yeni koloni yapanlar yani Avrupalılar buradaki bu ırkın etnik yapısını karakteristik olarak asla asla değiştiremezler. Değiştiremezler. Fazla nüfusa sahip Meksika, Orta Amerika ve daha birçok yerde yerlilerin hakimiyetindedir. Hakimiyetindedir. Bering Boğazı senenin belli zamanlarında donuyordu. Buradan insanların yürüyerek karşıya geçmeleri hiç de zor olmuyordu. Göçtükleri zaman hiçbir engelle karşılaşmıyorlardı. Hiçbir engelle karşılaşmıyorlardı. Bu göçler hala günümüzde de Bering Boğazı'ndan yapılıyor. Bu göçler hala günümüzde Bering Boğazı'ndan yapılıyor. Tuçkiler buradan Amerika'ya geçip oradan tekrar Rusya'ya geri dönüyorlardı. Bunların kendilerine ait yolları vardı. Bunlar hayvan derisi ticareti yapıyorlardı. Bunlar hayvan derisi ticareti yapıyorlar. Bütün Amerika kıtasındaki kuzeyden güneye kadar yaşayan bütün yerli halkın hepsi yarı uygarlığa sahip olanlar da barbar olanlar da karakteristik olarak ön çağlarda buraları sömürgeleştirenlerdi. Sömürgeleştirenlerdi.
Bu göççüler hala günümüzde Bering Boğazı'ndan yapılıyor. Tutskiler buradan Amerika'ya geçip oradan tekrar Rusya'ya geri dönüyorlar. Bunların kendilerine ait yolları vardır. Bunlar hayvan derisi ticareti yapıyorlar. Bütün Amerika kıtasındaki kuzeyden güneye kadar yaşayan bütün yerli halkın hepsi yarı uygarlığa sahip olanlar da dahil olmak üzere barbar olan da karakteristik olarak ön çağlarda buraları sömürgeçlerdir. İstila edenlerdi. İstila edenlerdi. Vay be. Vay be. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz. Dedik ya. Kardeşlerim, kardeşlerim. Kızılderililer. Tatar, Moğol. Yani Tatar'dır arkadaşlar. Moğol da Moğol'u Batılılar yapmıştır. Özellikle 19. yüzyılda. Yani. Çünkü Marco Polo çok güzel yazmıştır. Tatar'dır. Moğol olarak söylenen şey Tatar'dır. Tatar halkıdır yani. Burada söylemiştik. Kızılderililerin kim olduğunu meydana çıkarttık. Ana kaynaklarla dedik ya Türk Turan bambaşka bir şey. Hepsi Türk Turan'dır. Amerikan ataları. Nasıl ama? Nasıl ama? Dedim ya gizem devam ediyor. Gizem devam edecek. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Saygılarımla. Saygılarımla. Hoşça kalın. Hoşça kalın.